Herkese merhaba. Şimdi YouTube kanalımızı yine biliyorsunuz. Yeni yeni videolar çekiyoruz. Ama bizim bir tane Instagram kanalımız var. Orada Instagram'da 6 yıldır zaten bu saç bakımlı ürünleriyle ilgili önce sonrası fotoğraflarla alakalı ya da ürünlerimizi kullanan müşterilerimizin kullanım sonuçlarıyla alakalı fotoğraflar paylaşıyorum. Şimdi YouTube'dan da mesela izleyip arayanlar var sağ olsunlar. Ya da mesaj atanlar var. Abi diyor 32 yıllık berbersin, severek kesmeye devam deyip duruyorsun. Berberlik sevilir, nasıl sevilir ya diyor. Şimdi şu var, nasıl bahsedeyim bilmiyorum ama aklıma şey geldi. Heykeltıraş düşünün. Bir heykeltıraş var. Bir çamur. Yolda giderken paçanıza çamur sıçradığında tabii ki bu bir rezalettir. Örneği de kötü veriyor olabilirim bilmiyorum ama aklıma geldi. Ama o çamuru çömlek gibi düşün işte şeye koyarsınız. Bir kavanoz yaparlar, işte ne bileyim bir bardak yaparlar, bir vazo yaparlar, bir şey yaparlar. O çamur size çok güzel bir böyle ev eşyası olur. Evet, bu kestiğimiz saç tanesi, bir tanesi bile bir yemeğin içinden çıktığında inanılmaz derecede kötü sonuç verse de biz adam saç sakal böyle papaz gibi geliyor. Ama buradan çıkarken 5 yaş gençleşmiş vaziyette gayet güzel, mutlu, güler yüzü çıktığında bu bizi mutlu ediyor. Biz de kendimizi heykeltıraş gibi hissediyoruz. Yani gelen müşterimizi buradan saçını ve sakalını kesip, bıyığını düzeltip, kulak kıllarını alıp, kaşlarını düzeltip gönderdiğimizde biz de buna göre mutlu oluyoruz. Yani o yüzden kötü olan şeyin bulunduğu yer önemli, mevki önemli. Yani çamur yerde bir şey değildir ama o işte heykeltıraşın önünde gayet iyidir. Heykeltıraş mı derler gerçi? O başka bir şey diyorlar mı? Arada ne diyorlar? Neyse siz anladınız demek istediğimi.